Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Bugün X P koridoruna Cici oynayacağız. Umarım keyifli, güzel bir video olur. Ee, şöyle takımlarda bizde bir change support alındı. Umarım arkadaş başarır. Ee, bir tık kırılganız. Ben e, tamamen tanka döneceğim. Ee, güzel seyirler çıkartırız inşallah deyip oyunumuz başladı. Şöyle ayakkabımızla devam edelim. Cici bu aralar sardı. Rabi Cici devamlı dolaşımını aldı. Hayırlı olsun kardeşim cümlemize. Güzel güzel başlayalım. Problemli şöyle bir bakalım. Vallahi beni korkutan bir bayraklar var. Ee, bayraklar umarım gerçekten de korkumuzu gerçekleştirmez, başımıza gelmez. Oo Thamuz. Kanki sen nereden çıktın öyle ya? Niye ara geldin? Niye ara kuzum? Niye böyle oynuyor? Cici'nin biraz pasifini biriktirdik mi? Hafif hafif dürtebiliriz. O da dürtecektir. Ona! Oğlum git lan manyak. Misilleme mi bastırdı bana? Hiç beklemiyordum bu hata. Şöyle cam basalım birazcık. İki kişi lan bunlar, sevgililer. Sevgili olanlar bunlar. Alacak orayı. Bu gitmedi mi acaba? Bilmiyorum ki.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Allah'ın izniyle.
Ne zaman öldü o zaman çıkacağım.
Kanki gitmemiş bu herif. Oğlum change gör lan burayı. Oğlum cana bak. Şifa mifa oğlum, hard sevgili bunlar ha. Bunlar var ya. Şeriat sevgilisi bunlar belli <laughs> bunlar var ya. Başka bir düzeyde. İkincimizi alalım. İkinci alacağım zaten ilk başta. Mecbur o pasifimizden falan filan derken fight süreleri uzuyor zaten Cici ile. En işe yarayan item. Tek onu alsak saldırıdan yeter. Oğlum Thamuz falan çıkacak da sen gelecek o base'ten. Oğlum bunlar gitmiyor. Bir kalpleyelim şöyle bakalım. Gerçek aşıklar bunlar. Kalpledim diye beni kesmesinler. Bir bir. Clint ölmüş. Altında Clint gidiyor. Clint korkutuyordu beni. Çok fazla korkutuyordu. O Franco'nun kancası. Yeni nick koyacağım arkadaşlar. Franco'nun kancası diye. Change geliyor mu? Gelmiyor. Bunlar burada, biz iki versus bir devam. Niye iki versus biriz hala? Kurban oldum, bir git A D C'nin yanına. Git bir ormanına yardım et. Görüş sağla. Kanca da tutturamıyorsun zaten.
Sakin.
Hadi.
Kankicim change geldi.
Sen buralara nereden girdin?
Umarım seni çekmez. Franco gitti. Change geldi. Franco gitti. Aman Allah'ım diyoruz. Aha buradalar. Aha atlayamadım ki ya. Allah kahretmesin. <gasps> Oğlum yardım edin lan. Yardım edin oğlum, bu adam yapıştı bana.
Durur o durur, merak etme.
Heh. Ultiledik, çok güzel. Çık kanka çık. Tanklayamam, tanklayamam daha fazla. İyi toplandı bizimkiler. Kanki devam ediyorlar ya. Et, etseydim keşke de canım çok azaldı ya. Bana odaklanacaklardı. Allah. Kule altını yiyelim bari biz birazcık. Bir tane asist aldık. iki vs birdik zaten. Şöyle bunları da yiyelim erken erken. Minyon atalım. Bunlar gelecek yine. Midde Franco. Thamuz'a karşı güçlü sayılırız. Tam değil. Ultiyi açtıktan sonra tabii bizi zorlayacaktır ama o kadar da değil tabii dostlar. X P'de aşağıda da bir fightlar falan. Clint yine ölmüş. Kanki ki Clint na Adi oğlum ya, yaptığım hataya bak ya. Kaçarım dedim, Franco geldi. Abi iki vs bir oynuyorum, kurban olduğum. Allah, Clint geliyor.
Vay vay vay, yakışıklı geliyor yakışıklı.
Clint kanki. Tamam, minyonları tut. Tut kardeşim minyonları. Allah, bunu çekerlerse var ya patates ederler. Oğlum bu adam itemlara bak, bitmeyene gidiyor. Kanka altında kasamamışsın. Kanka tamam artık. Tamam kanka, nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim, geri çık. Abi ne olursunuz yapmayın ya. Yapmayın, ben zar zor kasıyorum bak. Yemin ederim X P'nin o tanklığını almaya çalışıyorum. Hem support hem X P yapmaya çalışıyorum.
Biz buradayız.
Allah, Franco burada. Kanki çık çık. A kurban oldum, ne yapıyorsun? Git oğlum, Leslie altın yiyor. Ne gerek var? Git koridorunda dur. Gözünü seveyim, geri çık dostum ya. Allah'ım ne zaman düzelecek bu eşleşme sistemi? Ya Rabbim valla ikinci bitti.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Çık. Oğlum çıkmamış. O yengeci almış. Bak gitmiyor. Aha. Ya tuttular bunu ya. Tuttular bunu. Aa, kanka nasıl tanklıyım? Yani maksimum yapabileceğim bu dostum. Sen ne arıyorsun orada zaten? Ben gitmiyorum oralara ya.
Bu adam nasıl çıktı onların arasından lan, şaka bak. <laughs> Az önce iki kişi beni öyle atlayarak kestiler. Bu adam nasıl çıktı ya? Change de verdi. Herod gidiyor. Les Herod dört bir bir sıfır falan. Bu yine buraya geldi. Change M M yazıyor. Kanka dilinden anlamıyor senin. M M ne demek ya? Ya kurban olduğum. <laughs> Allah'ım ben ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Bu da geliyor. Bak ulti. <laughs> Oy çekti bu da. Bu da çekti.
Abicim beni bir bırak!
Birbirinize bağlasam ne olacak ki oğlum ya? Kimsenin haberi yok bu işin. Ne yapıyorsun kanka sen? Allah, skorlara bak, sıfır üç. Clint hiç bilmiyor. Neredesin sen? Hadi bakalım. Gusion geldi. Biz yok, ben yokken geldi. Oğlum ben yokken gelip kill verdi. Usta. Mahvettiniz benim psikolojimi bozdunuz. Kanki çık gözünü seveyim. Bak hadi misileme falan bastım, tanklıyorum. Şunu keseyim bari ha. Kurban olduğum Odette'i bir şeyler yaptırdı bize valla.
Allah senden razı olsun. Mert adammışsın. Senin için canımı veririm abi.
Vallahi gazla gidiyor Change. Allah. Bu keser ki bizi. Kanki çık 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 çık. Tüy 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 tüy. Allah.
Tabancanın ucu koptu.
Oğlum cana bak, gidemem ki. Şimdi bu tut. Allah'ım hata yaptırıyorlar. Allah'ım hata yaptırıyorlar. Allah gelenlere bak, gelenlere bak. Çık çık çık. Manası yok onun. Oğlum buraya gelsene Clint, nereye gidiyorsun? Kanki ne yapıyorsun? A kurban olduğum bu nasıl bir şeydir ya? Surrender da verdiler. Bu ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum dostlar bu işleri ya. Sola girmek katliam oldu. Gerçekten de katliam oldu. Bunlar kule altı mule altı girecek bana şimdi. Kanki bir de attık da bu adam. Bir şeyler deneyeceğim şöyle ufak ufak. Hadi misilleme basam. Lesley'de cabası. Usta Gusion'un gelişe bakar mısınız ya?
Merhabalar.
Ya Gusion'un gelişe bakar mısınız ya? dört bir Lesley umutsuzluk almış herif.
Ya ne item ne çıkacağım nereden bileyim adamın. Antik alayım bari. Belki savunabiliriz. Belki tanklayabilirim yani. Antik hem can hem zırh. Herald patates edecek bize ama Herald'ı keserlerse inşallah Allah'ım. Skorum gitti ya. Skor falan kalmadı ya. Skor falan kalmadı ya. Fight var. Bir gidelim bakalım oraya. Lan çekmez inşallah. Oğlum nereden tuttu?
Ayıp değil mi lan?
Misilleme falan filan. Ah be kanki ya. Birazcık işe yaradık. Oo, A F K mısın sen bir de?
Sor bakalım sen günde kaç saat uyuyor?
Günde kaç saat uyuyorsun bebeğim? on saat diyor.
on saat.
Oğlum sen bir de A F K mısın? Orka'da benim balık söylediğim yer anasını satayım. Güzel balık yapıyor. <laughs> Kanka var ya, psikolojim bozuldu bak. Ya benim de hatalarım vardır da. Bu işler nasıl düzelecek? Nasıl, ne yapacağız? <laughs> A D C A F K mı diye soruyor Guş'un. Kanki sen de A F K'sın galiba, ben anlamadım. yirmi ikiye sekiz skor oldu ya. El vicdan kanka. Yarata giden ölüyor. Şuradan biraz bari minyon atayım. Kule alayım. Altın kazanalım. Şu an teamfight'a girmek imkansız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Just fit. M M A D C demek herhalde yani. Ne açılımı ne bilmiyorum kanka. Daha önce duymadım. O A D C diyorlar yani. A D carry. Fight başladı, bir girelim bakalım hadi. Hadi hadi, çok güzel. Hadi Leslie Leslie Leslie. Allah oğlum Herald arkayı temizliyor mu? Bana mı öyle geliyor? Hii,
Oh! Oh!
temizledi oğlum, beni de keser bu adam. Oğlum bu adam ne böyle? Allah kahretmesin, canı da basamıyorum. Ya <laughs> Martis. Lord da aşağıdan geldi. Surrender'ı verdiler. Kankiler, kankiler, ben ne yapacağım, ben ne yapacağım? Herald'a bakar mısın?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം.
Biter bu oyun büyük ihtimal. Dostlar yani biter biter. <laughs> Bitmedi.
Bitmedi. Ulan temizliyorlar. Clint kill aldı. <laughs>
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Kule vurdu. <laughs> Şaşırtıcı, şaşırtıcı. Clint bir geri dönüş mü sağlatacak acaba takıma? Minyonları atalım. İki kişi kaldılar aslında ama Allah'tan sabır istiyoruz. Yar ve yardımcımız olsun. Antik bitti. Buradan Herald için herhalde Athena falan <laughs> almam lazım yani. Yani parlak alsam daha şeydi aslında da adam o kadar çok vuruyor ki artık bir Athena ile savunayım şurayı. Kanka buradalar adamlar ya. Çok mu ileri çıktım acaba? Toplansak mı toplanmasak mı bilemedim. Orada değiller. Kuşun bir şeyler deniyor. Burada bir kalp atayım. Yok değilmiş. Bunlar oradaymış. Yavrum ne yapıyorsun Kuşunum? Allah. Oğlum herif sekecek üstüme. Oğlum geliyorlar. Biriniz toplanın. Ne yapıyorsunuz orada? Kurban olduklarımın. Change oğlum. <laughs> İtfaiye gibi söndürmeye geldi sanki. Ne biçim bu? Olay bittikten sonra geliyorsun. Kurban oldum bir. Vallahi gitti ikinci mermi. Kanka kurtarmaya çalıştım seni ama ne sen bana ne ben <laughs> sana doğru geldik. Sonradan gördüm onu. Bu oyun <laughs> otuz bire on iki skor. Sabahtan beri on iki yıldızdım arkadaşlar. Sonradan tekrardan <laughs> düşmeye başladım. Ya müthiş iyi oynamadım. Koridorumda kill verdim bir tane. İki kişi oldukları için öldüm zaten. Hani şeydi ama oyun ne raddeye geldi. Şuna ulti atıyorum, adama vuramıyorum. <laughs> Kaybettik oyunu. Kar olduk aynı zamanda. Sizler eğlenin diye
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam.
ben bunu shoplayıp yayınlayacağım arkadaşlar. dokuz yıldıza geçeceğiz. altı sıfır change altı sekiz. Odette güzel oynadı. Şöyle bakalım, gayet iyi hasarımız, fightlarımız da iyi aslında ama erken minyon ve fit bizi bitirdi. Şöyle ben merak ediyorum nasıl bir rapor yapalım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Sözlü tacizde şey var. Bir sonda bir şeyler dedi ama anlamadım. Bunda sırf change aldı diye ve işlevsel olduğu için üste gelmedi. Buradan takımlar dengesizdi.
Bana kıyasla bir iki kişi. Diğerlerinin hakkını yemeyelim. Ee, oyuncuların maçtaki yetenek farkı. Burada da teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Ederim yazalım, ederim. Gönderelim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.